secde ederken bir zevk almıyorsa, Allah'ın kelamını okurken bir gün gözyaşı akmamışsa, sıf edebiyat, fikir, özümsememiş, bir gün tefekkür etmemiş, şöyle bakmamış kainata, Subhanallah, Ya Rabbi nasıl yapıyorsun bu kadar işleri, nasıl idare ediyorsun sen bütün bu kainatı, Nasıl yaratıyorsun sen bu kadar sinekleri, böcekleri, karıncaları, balıkları? Her biri ap ayrı özelliklere sahip. Hepsinde hayat var, can var. Hepsi yaşıyor. Hepsi kendini koruyor. Hepsi yiyor. Doğuruyor. Neslin devam ettiriyor. Bu kadar işler nasıl oluyor? Bir gün şöyle bakıp da Rabbena ma halakta haza batilen subhanek dememiş böyle bir adam ne olur biliyor musunuz bir gün Allah yolunda başına bir musibet gelirse eyvah der ve eyvah olur nereden girdin bu işlerin içerisine der Rabbi ile diyalog zayıf adamın nefesi kısa olur. Eyvah der. Eyvah dedin mi? Eyvah olursun. Hepsi gider.